Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle arkadaşlar bugün imkansızı başlayacağız. Bugün sizlerle Squid Game'in beşinci mi altıncı oyun, beş mi altı mı oyunu işte. Galiba beşinci oyunu oynayacağız. Ve amacımız sona gitmek. Ve yol çok uzun. Yani imkansız oyunlarda keşke bunu oynasaydım. Diğer video imkansız değildi. Şimdi bu daha imkansız. Olacak. Fake atacağım bakın. Bak. Aşağı döndüm baksana ya. Adam cam yüzünden biz aşağı düşüyoruz. Altta eşyalar var. Bence Roblox evet. Taş şırak. Taş şırak. Ve ittirme olmalı. Üçüncü dersim. Koşma var. Çok saçma yerde var. Ya abi ayağım kayarak ölüyorum. Bu kadar saçma bir şey olur mu? Ayağa kayarak. Sağa sonra. Ya gerçekten oynamadım ya. Neyse. Uzun zamandır zaten Roblox'ta oynuyorum. Gelsene. Sen şöyle. Hadi bakalım. Git. Gitmeye devam. Ha bayağı kişi. Adam. Neyse hadi gidelim. Oha dur dur dur. Ay. Dur dur dur. Adam nasıl gözünü kırpmadan geçti. Run! Canlı uzun süre bekledik. Ben gerçekten yorulacağım. Aa, ben daha değmedim ki ya. Çok saçma.
Şu anda şey üç dakikada şu şuraya ortasına geçemedim. Bu video galiba bayağı uzun olacak. Abi insanın kafası çalışıyor. Parkuru bence adam üç kez bitirdi. Bu daha imkansız zaten. Çok güzel yorumumuzu vuruyoruz. Aha. Gitti. Dümdüz. Aa, uğraştık diyecektim, biz daha ortadayız. Bura. Yok şura. Nere? Gelin gelin. Buraydı galiba, evet. Gelin gelin. Geçtik. Hadi bak size yol verdim. Cam kırılmadı diye efekt verdi. Hadi ben geçiyorum. Aha şansın, şansın, şansın. Gelin. Gelin hadi siz atlayın bu sefer. Atlayın. Aşağı yapıyorum sanırım. İçinden geçiyorum. At! Evet, tamamen denedik. İçinden geçiyorum. Kazalıkla elim kaldı. Hadi bakalım. Atılıyor. Allah. At. Onun kazasından ben atladım. Oyun kasmaya başladı.
Oha, çok kişi öldü. Adamlar yoru buluyor. Çok kişi ölüyor. Adamlar yoru vuramıyor doğrusu. Mesela hadi hadi hadi. Hadi gel. Abi canımda bir sıkıntı var ama ya. Gaz. Ya pilli adam falan. Şoka bak. Abi çok kötü oluyoruz. İmkansız oyunlar listesinde alacak. Zaten öyle bir liste. Böyle gidiyor galiba. Evet gel. Yapma. Böyle. Böyle. Böyle böyle. Bu adam pro ya. Bak kafam karıştı buradan. Gelin gelin buradan. Şöyle atlayın tamam. Artık şansını vereceğim. Allah! Ben yok ben atladım. Help bro. Help. Help bro. Pro. Bro deseydi ben atladım. Aa bro diyormuş. İnsan oyunu deli olur ama ben şu an rahatım ya. Kaç dakika oynadım hala rahatım. Orun saçma yere olacak diye sandım ha. Saçma yer. Hadi. Adam kız nereye atladı? Hatırlarsam şöyle gidecektiniz. Evet. Bu adam pro ya. Bu adam orayı çözmüş. Ezberlemiş yolu. Yoru. Tamam artık sen veda artık. Ben buradan gideceğim.
İnsan çok izleyek. Bak bin dolara çok az kalanlar var. Biz buradayız. Bak bunlar bin, bin doları görenler. Neredeler? Ha, teleport. Şimdi yani şimdi yapmak için teleport. Roblox'um olsaydı şu an aşırımdım en sondaki kişi. Nasıl? Adam hile yapıyor. Neyse. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Bugün sizlerle imkansız oyunları oynadık. Yani imkansız bir oyun oynadık. Oyun oynadık. Oyun çok laklıydı. Diğer ya bu sev Neyse. Neyse, her dakika video sonunda bir şey olacak. Neyse, kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Atlayacaktım. Atlayacaktım bak şöyle. Hop.